Çocuk Bahçesi. Küçük Dostlar 4. Bölüm. Yazan Cecil Aubrey. Radyoya uygulayan Vedat Yazıcı. Yöneten Yalın Tolga. Efekt Mehmet Turgut. Oynayan sanatçılar: Anlatan Can Gürzap, Filip Nezih Alataş, Diogo Semih Sergen, Perpetua Macide Tanır, Carlito Sungun Babacan, Petro Mehmet Ali Erbil, Birinci Adam Kazım Akşar, İkinci Adam Muammer Çıpa.
Bakıcıların şefi olan babasıyla çiftlikte yaşayan Carlito, günlerini atların bakımına yardım ederek geçirir. En yakın dostu sevgili atı Polly'dir. Carlito bir gün kuşkulanarak Polly'yi izler ve çiftlik sahibinin boş olduğu sanılan evine girer. Burada çiftlik sahibi Don Vasco'nun deniz kazası geçiren oğlu Philip'le karşılaşır. İki çocuk dost olurlar. Çiftlikte işe başlayan iki adam Ak Amber'in sırrını öğrenmek için Philip'in peşine düşer. Carlito farkına varır. Çiftlikteki arkadaşlarıyla birlikte adamları gözetleyerek Philip'i korumaya başlarlar. İki adam bir gece Philip'in kaldığı beyaz eve girerler. Polly yetişerek Philip'i kurtarır. Philip'i koruma işini düzenleyen Carlito, her şeyi bakıcısı Perpetua'ya anlatmaya karar verir. Petro ile olup bitenleri Perpetua'ya anlatırlar. Perpetua, Philip'in amcası Don Diogo'yu telgrafla çiftliğe çağırır.
Olur şey değil doğrusu. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha ayağımızın altında hep bu çocuklar.
Düş mü görüyorsun sen?
Yo, düş filan görmedim. Dün geceki gibi kapımızın önünde bir yumurcak vardı ve uyumuyordu.
Diyelim ki vardı. Bize ne? Hadi hadi yürü bakalım.
Dikkat! Geliyorlar. Yanlarında başka kimse yok.
Silahları olmadığını iyi biliyor musun Petro?
Godo'nun karyolasının altına gizlenmiştim. Konuşmalarını işittim. Filip'i kaçırmak için Beyaz Ev'e gideceklerini söylediler. Silahtan söz etmediler. Onlar çıktıktan sonra fırlayıp buraya geldim.
Geliyorlar.
Hiç şansımız yok. Böyle giderse biraz sonra ortalık da aydınlanacak.
Çene çalıp duracağına adımlarını aç. Bahçeyi de geçtik mi beyaz eve giriyoruz.
Oh, ortalık da zifiri karanlık. Sense yalnız önünü aydınlatıyorsun. Fener'den bana hayır yok.
Hey.
Oh! O da ne? Ah size çarptığım için özür dilerim efendim.
Bu bahçenin çiftlik sahibine ait olduğunu bilmiyor musunuz siz? Buradan geçmek yasaktır. Özellikle gece karanlığında.
Peki küçük bey, gecenin bu saatinde sizin burada ne aradığınızı öğrenebilir miyim?
Biz mi? Biz
Hı.
geziniyorduk.
Bahçeye girdiğinizi görünce burada gezmenin yasak olduğunu size hatırlatmaya geldik.
Şimdi evimize döneceğiz.
Evet, evet.
Birlikte gidebiliriz.
Siz buraları pek iyi bilmezsiniz.
Ya.
Yolunuzu şaşırabilirsiniz he?
Tabii tabii.
Aa, daha neler? Şöyle bir yumruk daha.
<laughs> Godo, Godo sen yok musun? Hemen her şeyden bir şaka çıkarıveriyorsun. <laughs>
Şaka etmiyorum ya. Bu yumurcaklara hadlerini bildirmek istiyorum.
Ay sakin ol yavrum, sakin ol. Baksana ne tatlı çocuklar. <laughs> Biraz serinlemek için dolaşırken yolumuzu şaşırdık. Yoksa burada ne işimiz var bizim? Çok teşekkür ederim çocuklar. Doğrusu bize yol göstermeniz ince bir davranış.
<laughs> Yok canım, teşekkür edemez.
Öyle değil mi? Ha?
Biz sadece görevimizi yapıyoruz. He?
Hey durun ya! Ne itip kakıyorsunuz be?
<laughs>
Koskoca adamım ben. Bu yaşta yürümesini bilirim.
Yok canım. Oo, yürü.
Ulan sizi küçük haydutlar sizi.
Demek böyle oldu Carlito. Aferin size. O iki adamı durdurmayı becerdiniz.
Görevimiz bu bizim Perpetua hala.
Merak ediyorum doğrusu. Bu adamlar evin anahtarını nasıl ele geçirmişler acaba?
Doğrusu ben de bilmiyorum. Bir sır bu. Filip nasıl? Korkmuyor ya.
Fena değil. Ateşi bir parça düştü. Yanında Poli olursa hiç korkmuyor.
Öyleyse her şey yolunda demektir. Adamlar sanırım dün geceden sonra yine kendilerini gözetlediğimizin farkına vardılar. Başarısızlığa uğradılar. Başka bir yol bulmaları gerekecek.
Korkunç bir şey bu.
Siz hiç merak etmeyin, her şey yoluna girecek. Telgrafı çektim. Filip'in amcası belki de yarın burada olur.
Ay dilerim öyle olur. Sana, arkadaşlarına ne kadar teşekkür etsem azdır Carlito. Dün gece Filip'i kurtardınız. Uykusuz kaldınız. Hadi şimdi gidip biraz uyuyayım bari. Arkadaşlarına da Filip'le benim adıma teşekkür etmeyi unutma.
Oo, siz miydiniz? Gelin bakalım çocuklar. Nasılsınız?
Çok iyiyiz Perpetua hala. Biraz kestirdik. Philip'le Polly'yi merak ettik.
Ha, Philip Polly ile birlikte olunca hiçbir şey kalmıyor. Onları görmek ister miydiniz?
İzin verirseniz çok seviniriz.
Philip'i fazla yormazsanız bir diyeceğim olmaz. Ben de bundan yararlanarak çiftliğe gidip biraz yiyecek alırım. Philip'e göz kulak olun. Sakın ben gelmeden yanından ayrılmayın.
<laughs> Oldu, ayrılmayız.
Hadi hoşça kalın çocuklar.
Güle güle. Güle güle.
Hadi.
Biz geldik Philip. Bu arkadaşım Petro.
Günaydın Philip.
Polly'nin gitmesini istemiyorum ama.
Polly'yi götürmeye gelmedik ki, seni merak ettik.
Bir de Carlito'nun Polly'yi dışarıda gezdirmesi gerek.
Perpetua onu gezdirdi.
Ah, iyi öyleyse Philip. Bak, eğer seni sıkıyorsak gidebiliriz.
Oh, hayır hayır, kalabilirsiniz.
Burası neden bu kadar karanlık?
Bütün perdeler kapalı da ondan. Ne sahi, buraya güneş gerekli. Bir mahzen havası var.
Aa, sakın pencereleri açmaya kalkmayın. Evde Perpetua'dan başka birinin bulunduğunu kimse bilmemeli.
Ne olmuş yani? Perpetua hala temizlik yapamaz mı? Temizliği pencereleri açmadan mı yapıyor sanıyorsun? He? Hadi, hadi hop!
Ah, güneş ne kadar da güzelmiş.
Elbette güzel ya. Bak Philip, sen de benim gibi yap. Kollarını şöyle hareket ettir. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı. İşte böyle. Böyle.
Of, yapamıyorum.
Biraz daha çaba göster Philip, olacak.
Of, yapamıyorum. Yoruldum.
Haklısın. Ben de sürekli kapalı yaşasaydım yapamazdım.
Bu onun suçu değil ki.
Doğru ama iyileşmek için her şeyden önce iyileşmeyi istemek gerek.
Hadi gel Philip. Pencereye kadar gel.
He?
Hadi Philip.
Hadi.
Ayağa kalkmak istemiyor musun?
Ben de herkes gibi güneşte koşmak isterdim.
Öyleyse gözlerini yum ve içinden iyileşmek istiyorum diye tekrarla. Göreceksin. Her şey çok daha kolaylaşacak.
Evet Philip. Gayret.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Çok iyi ya. Şimdi ayağa kalk. Hadi.
Oy, imdat, düşeceğim.
Polly neden kişniyor biliyor musun Philip?
Neden?
Üstüne binmeni istiyor da ondan.
Bunu ben de çok isterdim.
Hadi öyleyse tut Petro.
Hadi, hadi.
Ha, şöyle.
Hey çocuklar, ne oluyorsunuz?
Hadi.
Hadi.
Şöyle.
Düşüreceksiniz beni.
Dur canım dur.
Yo yo, bize sıkı tutun Philip. Korkma, bir şey olmaz.
Hadi.
Hadi.
Bir. Oh!
Polly, Polly usludur oğlum. Ha? Hadi. Oldu işte.
<laughs> Gördün mü Philip? Ata binmek öyle korktuğun gibi zor değilmiş.
Ne güzel. Yürümekten daha rahat. Şimdi iki yerine dört bacağım var. <laughs> Oh, güneş ne kadar sıcak.
Hey çocuklar, şuraya bakın, bir araba geliyor.
Ah, belki de Diogo amcadır.
Ne yapacağız şimdi? Perpetua hala da burada yok.
Arabadan indiler. Buraya doğru geliyorlar.
Çabuk Filip, çabuk hemen yerine yatmalısın. Evet. Amcan seni at sırtında görürse belki memnun olmaz.
Çok yorgunum. Korkuyorum.
Amcandan mı korkuyorsun?
Evet, yani şey... Hayır. Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? <laughs> Oysa amcanı tanıman gerek.
Onu görünce pekala iyi tanırsın.
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Burası yatak odası mı yoksa ahır mı?
Şey efendim...
Siz kimsiniz? Ne işiniz var burada? Konuşsanıza, dilinizi mi yuttunuz?
Arkadaşım onlar. Beni görmeye geldiler.
Pekala, öyleyse artık gitsinler. Şu berbat atı da götürsünler buradan.
O berbat bir at değil, Polly. Burada kalmasını istiyorum.
Ya, öyle mi? Sen amcana nasıl karşılık verebilirsin? Ah şu Perpetua, seni iyi eğitmemiş. Saygı göstermesini öğrenmek zorunda kalacaksın Filip. Hadi bakalım, siz de çıkıp gidin.
Bakın özür dilerim Don Diogo ama Perpetua hala çiftlikten dönünceye kadar burada kalmamızı istedi.
Ben de hemen çekip gitmenizi emrediyorum.
Filip'i yalnız bırakamayız Don Diogo.
Bu ne demek? Demek Filip benimle kalırsa yalnız sayılacak, öyle mi?
Perpetua hala gelmedikçe sizin Don Diogo olup olmadığınızı anlayamayız.
Filip sizi hatırlamıyor.
Sen hala belleğine kavuşamadın mı Filip?
Hayır, kavuşamadım.
Ya, demek öyle. Pekala, ne yapalım? Hep birlikte Perpetua'yı bekleriz öyleyse.
Ah Don Diogo, bu kadar erken geleceğinizi ummuyordum. Gelmeyeceksiniz diye öyle korkuyordum ki.
Görüyorsunuz ki eski kavgaları tamamıyla unuttum. Yeğenimin korunması işinde bana güvenebilirsin Perpetua. Onu kendi oğlum gibi severim.
Sağ olun Don Diogo. Şimdi artık her şey yoluna girer.
Elbette, elbette ama önce lütfen şu yumurcaklarla atı kapı dışarı et. Bu atın yeri yeğenimin odasından çok bir ahır olmalı.
Onlara böyle söylemeye hakkınız yok ama bu çocukların çok yardımı dokunuyor bize.
Hadi bakalım Perpetua, vakit kaybediyoruz.
Neyse çocuklar, gitmeniz gerekiyor.
Carlito'nun burada kalmasını istiyorum.
Böyle bir şeyin sözü olmaz Filip.
İstenmediğimiz yerde daha fazla kalamayız. Yürü Petro.
Hoşça kal Filip.
Hadi Poli, gidiyoruz.
Güle güle çocuklar, güle güle Polly.
Filip'in bu saygısız çocuklarla görüşmesi doğru değil. Onları bir daha bu evde görmek istemiyorum. Ben bir emir verince buna uyulmasını isterim. Anlaşıldı mı Perpetua?
Elbette Don Diogo, elbette.
Şimdi ne yapacağız Carlito? Polly'nin Beyaz Eve gitmesine izin verecek miyiz?
Philip'in cesarete ihtiyacı var Petro. Polly'yi pencereden görürse cesareti artar.
Doğru, haklısın.
Şu amca olacak adam için ne dersin?
Benim böyle bir amcam olsa zor dayanırdım.
Her şeye rağmen Philip'in amcası ve onu Perpetua hala çağırdı. Bizim elimizden bir şey gelmez ki.
Gerçekten hiç şansımız yok.
Asıl Philip'in hiç şansı yok.
Zavallı Philip.
Küçük Dostlar. Oyunumuzun 4. bölümünü sunduk. 5. bölümde buluşmak umuduyla.